Merhaba arkadaşlar, ben Burak Kaan Yücel. Bugün sizlerle Kaspersky lisans yapmayı göstereceğim. Benim şu anda 294 gün. Ben bunu yaptım. Size vereceğim bu linkten güncel key dosyalarını indirin. Şu anda bende en güçler bu. Bu sitede vereceğim zaten. Şuradan güncel keylerden yapabilirsiniz. Güncel keyler. Oradan tıklayıp seçebilirsiniz. Ben bu dosyayı indirdim ekrana. Siz de ekrana indirmeni tavsiye ederim. Zor bulmazsınız. Bunu yapmak için interneti kesmeniz lazım. Benim internette şu anda sorunlar var. Gidip gidip geliyor. Ben hemencik yapayım. Ben lisansı devre dışı bırakıyorum. İnternet gelecek gibi. Geldi vallahi. Ben şu anda hata veriyor. Sizde vermez. Dosyamıza girelim. Geldi ya. Keylerimize girelim. 2013 bende boş. Sizde bazı keylerde boş olur. Ama 2013 2012'de oluyor. Ben 2012'de 4 tane var. Herhangi birini seçin. Ama şimdi değil. Bir de kod veriyor bu size. Açıklama readme. 2013 sürümleri kodu ve bu da 2013 sürümleri kodu. Ben şunu kopyalayayım. Ama internetinizin gitmiş olması gerek. Gitmezse olmaz. İleri deyin. İnternet gitmişse bu ekran gelir. Gitmezse hata verir. Araştır deyip benim direkt ben size masa üstüne göstereyim. Masaüstü, benim masaüstüm, buraya tıklayın. 2012 ileri en alttakini tıklayayım ben. İleri deyin. Tamamlandı diyor. Kaç gün vermiş? 294 gün. Siz de yapın arkadaşlar. İyi günler.